Makara, tabu ve sessiz sinemanın karışımı, öğrenmesi çok basit ve aşırı zevkli bir kelime oyunudur. Kutudan deyimler, dizi film, hayali karakterler, ünlüler, meslekler, popüler kültür öğeleri gibi her biri itinayla seçilmiş iki yüz elli esprili kelime kartı çıkıyor. Oyuna başlamak için önce iki takıma ayrılın. Daha sonra herkes rastgele on kart alsın. Oyuncular bu on karta bakar ve yedisini seçer. Kalan üç kartı kutuya geri koyar. Seçilen kartlar ile bir deste oluşturulur. Oyun üç tur boyunca bu desteyle oynanır. Oynanış şekli her tur değişir. Birinci turda kartları hiçbir yasaklı kelime olmadan dilediğinizce anlatabilirsiniz. Takıldığınız noktada istediğiniz kadar pas diyebilirsiniz. Takım arkadaşlarınız bir dakika içinde olabildiğince çok kart tahmin etmeye çalışır. Süre bitince anlatıcı doğru tahmin ettirdiği kartları tur sonu puanlaması için önünde yüzü açık olarak biriktirir. Her bir süre bitiminden sonra pas geçilen kartlar desteye geri karıştırılır ve kalan kartlar diğer takımdaki sıradaki oyuncuya verilir. Bir tur destedeki tüm kartların doğru tahmin edilmesiyle sona erer. Tur sonu toplanan puanlar takım puanı olarak bir yere not edilir ve yine aynı deste karılıp bir sonraki tura başlanır. İkinci turda sadece ve sadece tek bir kelime söyleyebilirsiniz. Bu tahmin ettirmeye çalıştığınız kelimenin dışında her şey olabilir. Bu kelimeyi istediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. Üçüncü ve son turda ise hiçbir ses çıkartamazsınız. Sadece el kol hareketleri ve mimiklerle anlatmalısınız. Üç turun sonunda en yüksek toplam puana sahip olan takım oyunu kazanır. Hepsi bu kadar. Artık makara oynamayı biliyorsunuz. Oynanış videosunu izlemek ve oyunu satın almak için aşağıdaki linklere bakabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda sormaya çekinmeyin lütfen. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.